Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle robot videosu part 5'teyiz. Bir günde part 5'e geldik. <laughs> Neyse. Bugün saat 8'de ya da 9'da kalktığımdan bayağı video çekebileceğim. Neyse. Saat 3'te uyumuştum. 5 saat uyudum. Neyse. Öncekine part 3 yanlışlıkla yazmıştım ama önceki part 4'tü. Arada bir iki video daha var. Elimden geldiğinde günde tam tamına 5-10 video atmaya çalışıyorum. En son yolun ortasında bitirmiştim. Neyse. Devam edelim. Merhaba. Pardon. Gel lan buraya. Dur, ben normal bir arabayım, bana saldıramazsın. Bunlar galiba normal insanlar saldırıyor.
Doğadan gelen bitki özleriyle kemikten gelen sıhhat ve tadı. Paraben, ve renklendirici içermez. Pure, doğa cildine dokunsun.
Öldü. Şöyle. Karşıda bir tane daha robot var.
Şu manzaraya bak. İnsan
Heh. Bu ne lan, ne biçim robot?
Ben isterim. Bir kere bunları olsun isterim.
Şöyle.
Bolluk olsun, bereket olsun. Her emeğin zeytinli olsun.
Kırmızı bir tane değişik robot.
Tadına,
Part 4'te çok değişik bir tane robot görmüştüm.
daha fazlasını isteyenler için Buğdayın indirimi Saklı Köyün bereketini ekledik.
Bu da çok değişik.
Yeni Saklıköy
Bu bildiğin insan ya. Vallahi bir tane insan. Ya sen bir insansın robot. Robot boyunda insan mı olurmuş?
Vanilya
Ya bir dur ya.
Müziği çok seviyorum. Söz veriyorum sana daha iyi bulacağım.
Öldüm mü?
Her seferinde hayal kuralım derdim ama biraz klişe olabilir.
Süper bence.
Abi öldüm ya.
Aynen, hayal kuralım.
Zaten. Restart. Abi nasıl ölebilirim ki? Öf ya. Neyse bir şey olmaz. Gideceğim, o pislikten intikamımı alacağım. Hangisiydi o? O. Uçak da ona girdim ama uçakta fırlayacağım. Robotlardan büyük intikam alacağım. Burada bir tane de robot var. Pardon pardon. Öldü bu. Çık şöyle. Başka nerede olabilir? Şöyle. İşte. Ne yaptım ben? Yanlışlıkla elim robot düğmesine geldi.
Açabilirsiniz kapıyı. Şahsı aldık, sıkıntı yok. Çok şükür ya.
Müsaade etmeden
Tabii.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sakin olun. Her şey kontrol altında.
Geber lan.
Yapmak ne demek lan? Sen ne yaptın sanıyorsun ha? Söyle.
Bayağı vuruyormuş. Heh. Şimdi motor oldum, seni geberteceğim. Zaten buna motor olduğunda ya da bir arabaya dönüştüğümde bana vurmuyorlar. Beni öyle normal araba sanıyorlar.
Sizi bırakabilirim efendim. Ne dedi? Bir şey anlamadım. Yanıma kaldırmaz.
Dur lan.
Tamam.
Böbreğini çıkardım.
Bana merak etme. Lütfen. Söyle bana.
Hep böbreğini doğru sıktım ya. Şöyle. Son sen kaldın robot olarak.
Bunu göreceğim. Tek başına ziyaret edecek misin?
Ederim.
Aferin sana.
Victor. Kazandı mı?
Anne. Merak etme.
Bak şurada beni bir şey çağırıyor. Videoyu fazla uzun tutamam. Yani bir 10 dakikalık video ya da 11 falan olacak. Neden elime vuruyorum? Çünkü öyle ismi söylüyorum. Neyse uzun hikaye. Şöyle ilerleyelim. Şöyle birazcık daha vuracağım.
Christine'in cep telefonunu incelemek imkansız. Yurt dışı hattını kullandığı için sinyal tespiti yapılamadı.
Nerede?
Yapılacak bir şey yok mu?
Ya bu uçakta çok yavaş gidiyormuş be.
Kadınların sosyal medya hesaplarını da takip almışlar.
Bu abi izledim bayağı.
Şuradan.
Yazışmalarında yeni eklediği bir hesapla çok sık görüştüğünü fark ettim. Adamın adı Cafer Başar.
Cafer mi?
O kim ya? Christine bu adamı 10 saat önce eklemiş arka depolara.
Buldum. Telsiz mi bu lan bu?
Özelleşmelerini göremiyorum ama açık sayfalarını yorumlara bakarak görüyorum.
Çok değişik bir şey. Telsiz galiba.
İsim, soyad, adres, ne verebiliyorsan Aydın.
Kazandı mı? He yok, kazanmışım.
Tamam Aydın.
Victor, Victor, Victor.
Galiba bir şeyler var burada.
3 yılda alsaydım da neyse.
Dağılmadım canım. Evet.
Bak, bunun devamı gelir diye korkuyorsan gelmez.
Böyle.
Kurtulsun bırak kızı evin önünde. Bir daha da rahatsız edemez.
Ben aslında anlıyorum Erdem'i. Ben de babamı kaybettim. Böyle bir durumda ben de ilk aklıma geleni suçlardım.
Peki, sen bizi biraz halanla yalnız bırakabilir misin?
Olur.
Sizin için de zor olmalı. Bir abin öldü, sizler bir kardeşiniz.
Peço, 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 peço.
O da yıllar önce ölmüş.
Kırmızı kaçılır çok güzel görünmüyor.
Doğru. Bu sırada Allah sabırlar versin.
Sonra başka neler var?
Gerçekten. Başınız sağ olsun.
Optimus Prime.
Güle güle. Evet, biz devam edelim. Aylin kızıyla bende kalıyor bu gece. Siz eski komşusuydunuz değil mi?
Bu son.
Doğru.
Bu da bayağı güzel.
İlk kez dul kaldığında da buradaydı. Kaç yıllık komşu.
Sonra bu var.
Bu yaşta. Kızıyla bir başına.
Bu var.
İşine de doyamadı.
Bu var. Bu var.
İş mi? Hemşireydi Aylin.
Ben bunu alabilir miyim? Yok, alamam.
Neden tanışamadım?
Bende 500 var.
Evlendikten sonra çalışmadı. Hatta sigarası Dün bile ben hala bu yaşta nöbeti koşuyorum.
2760 liram olsa alabilirim. Burada bunu yükseltebiliyor muyum?
Sen bana para artık. Oh diye kızdım.
Bunda bunlar var. Bunda bunlar var.
Benimki de boş boğazlık işte. Siz bu gece hastane mi?
Optimus Prime'ın arabası daha değişikmiş.
Tabii.
Bunun arabası böyle.
Ben hemşiresiyim.
Bunun arabası böyle.
Haftada en az 2 gecem nöbette geçer.
Bunun arabası da çok güzel. Çamurlu bir. Neyse.
Yani Harun'un eski kocası.
Devam.
O da hiçbir şey yokken kalp krizi geçirdi.
Sonra da hastanede öldü.
Ölüm sebebi?
Çoklu organ yetmezliği sanıyorlar.
Neyse artık videoyu bitirmem gerekiyor.
2 günde kaybettik, ne olduğunu anlamadan.
Çünkü bir dakikada bir level
Sağlığı kötü müydü?
O da içmeye başlamıştı.
geçiremiyorum. Bayağı da level varmış.
Ama öyle alkolik olacak kadar değildi.
Şunu. Yo azmış ya. Ama bir bölüm bu kadar uzun sürüyorsa.
Peki.
Oho, 2, 3, 4.
Bu adam
Biz buraya bir ayda geliriz.
Hayır. Yani bilmiyorum. Vermedim ama.
Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Kanalıma abone olun. Like atmayı unutmayınız.
Aylin.
Başka videolarda görüşürüz.
Toplantı odasına geçebilir miyim?
Evet, müsait geçebilirsin.
Haydi bay bay.
Ya ne kadar kalacağım?
Hepinize. Bu ne ya?
Evde misafirim var, kızım var.
10 dakika olsun kapatayım.
Çok bir şey yok, merak etme, gidiyorsun.
Kanalıma abone ve like atmayı unutmayınız.
Fotoğraflar.
Bir dakika geri çekişler.
Efendim?
Bay bay.
Yakında evinden çıkıyor.